Evet arkadaşlar, yepyeni video ile beraberiz. Sizlere son dakika haberlerini getirmeye devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce Müge Anlı'ya gelen birçok tepki mesajlarını kınayanlar ve Müge Anlı'nın arkasındayız diyenler alt taraftan videomuzu beğenip yorumlardan ise Müge Anlı'nın arkasındayım yazmayı unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, Müge Anlı'da yeni olay, tam tamına bir aile faciası yaşanmış ve olayla ilgili tartışma sonucu Kurban Bayramı'nda oğlu amcasını öldürdü ve oğlu hapse, amca toprağa verildi. Aile tamamen darmadağın olmuş. Daha sonrasında beş ay sonra anne Nurgül Beyhan öldürülmüş. Aile bunun üzerine Müge Anlı'ya başvurma kararı almış ve adli tıp raporuna göre normal bir ölüm olmadığı, cinayete kurban gittiği anlaşılmış. Aile eşinin ailesinden şüpheleniyor. Sizce Nurgül Beyhan kurban mı gitti? Sizin bu olayda görüşleriniz nelerdir arkadaşlar? Yorum kısmında belirtebilirsiniz. Gelişmelerden anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilin sesini açabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın.